Sen buradaysan baban niye orada? Herkes velisiyle yarışmıyor mu?
Sence anne? Sence?
Hani Ahmet Bey Ömer'in biyolojik olarak babası ya. Yani hatırlarsanız böyle bir gerçeklik vardı. Müdür Bey de sağ olsun kendisi velisi olarak kabul etti Ahmet Bey'i. Bu yüzden de birlikte yarışıyorlar.
Sevmesem maskot ederdim, kaskodan trafiğe bas gaza geldim. Sana kelebeği gününde verdim, konmasa üstüne çok laf ederdin.
Bu sana.
Dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
O benim annem. Laflarına biraz dikkat et lütfen. Kendine gel.
Kendine gel. Öyle mi? Tamam, ikiniz de ne haliniz varsa görün.
Turşu bas legal gece bir Las Vegas, bana dilemese şans can o işler rast değil ben.
Güneşler dolu ellerimizde, söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Kurutur, unuturum, bir mektup yazarım, yokluğundan da ağır bir kedi alırım, sen de anneni.
Tekrardan çok memnun oldum Tarhan Bey. Bu arada havalar da soğuk. Bir tarhana çorbası iyi gelir.
Ateşli dudakların, gamzeli yanakların.
Bak o Yasmin istediği kadar Ömer'e abi desin. İstiyorsa çatıya çıksın, haykırsın. Ömer'in biricik kardeşleri Emel ve Asiye'dir.
Herhalde yani kimse sonradan gelip de kardeşlik taslamasın.
Ha ya. Yürü kız.
Ben en güzel, ben her şeyindim ya.
Çok sahte sözler ve fesatlı gözler, farklı gözler kaldıramam. Yıktılar ya, kaldı yerde, kaldıramam. Herkes kaçtı, dil tutuldu. Sen kazandın, ben kazanmam.
Hala son bir sözüm var, dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Ama iyileşiyorum, az kaldı. Ama iyileşiyorum, az kaldı.
Sen gittin.
Kardeşimle yan yana olayım. Mutlu olalım, yan yana olalım. Öyle eskiymiş yeniymiş çok bir önemi yok bizim için.
Bence de gayet güzel. Ben çok beğendim. Yine hayatımıza ilk adımı attık sonunda demek ki.
Aynen öyle çitlenmek.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Bak o Yasmin istediği kadar Ömer'e abi desin. İstiyorsa çatıya çıksın haykırsın. Ömer'in biricik kardeşleri Emel ve Asiye'dir.
Herhalde yani kimse sonradan gelip de kardeşlik taslamasın. Ha?
Bitirici, yürü kız. Ve bitirici, popüleriz gibi gibi, göremedin ki bigi bigi, yalan olur.
Sonra bir baktım bekçi kovalıyor. Dedim ki bekçi niye kovalıyorsun?
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam.
Ömer neymiş o merak ettim. Çok güzelmiş.
Babaannemin telefonundan buldum fotoğrafı. Çantası bize kalmıştı ya. Beğenirsin diye düşündüm.
Çok teşekkür ederim.
Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan.
Tamam ikiniz de ne haliniz varsa görün.
Saçmalama. Daha konuşuyoruz.
Benim senin 200 annenle konuşacak hiçbir şeyim yok.
Gittik genç ömrümüzde, yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk. Yüz göz olduk yar seninle, sözümüzü esirgemez olduk.
Sen buradaysan baban niye orada?
Velisi olarak kabul etti Ahmet Bey'i. Bu yüzden de birlikte yarışıyorlar. Baba oğul.
Seni çok da ilgilendiren bir şey yok yani. Yaşayan bir velin olmadığı için.
Geri ver, geri ver bana düşümü, yakıyor gerçeğim ama.
İster misin?
Çok.
O zaman gel yüz yüze konuşalım. Bakalım evlat edinmeye uygun muyuz?
Baksana tarihe mal verip kimine, seni vermiş benim gibi birine.
Ömer sen benimle yarışır mısın? Ne saçma. Ne yarışması ya?
Yarışalım.
Hızımızdan ne oluyor karalar, kulübede bağladı şanlıyor agalar. Hadi agalar eğlenelim dök havalar. Agalar bizi yıkamayan adımızı karalar. Göz küllenen kafasını oyalar. Hadi agalar her yarış gelene kadar. Babalar yan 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 Şeklimiz biçim İtalyan. Konuşamam ben sadece WhatsApp 7/24'te trafik.
Bakıyorum da kardeşinle bayağı iyi anlaşıyorsun ha.
Evet, tatlı kız ya.
Senin gibi tatlı bir abisi olduğu için o da tatlıdır.
O kadar haklısın ki.
Çiçek gibi tazecik, kıymet gibi tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içimi, gözleri derya deniz.
Ömer, biz evden ayrıldık da.
Bugün aramadım ama bilir o beni. Bana acımadı ama sen
Oğlum, sen buradaysan baban niye orada? Herkes velisiyle yarışmıyor mu?
Sence anne? Sence?
Hani Ahmet Bey Ömer'in biyolojik olarak babası ya. Yani hatırlarsanız böyle bir gerçeklik vardı. Müdür Bey de sağ olsun kendisi velisi olarak kabul etti Ahmet Bey'i. O yüzden de birlikte yarışıyorlar. Baba oğul.
Yaparım bilirsin, benim gözü kara delim, yakarım Roma'yı da yakarım. Ben bulurum, seni yine bulurum, olurum yine senin olurum.
İşte bu, gel, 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 gel babana, gel babana. Oğlum ne yapıyorsun?
Kibrit çaktı kalbim alev alev yansın. Sana alev alev yansın. Bana külleri kalsın.
Sen buradaysan baban niye orada? Herkes velisiyle yarışmıyor mu?
Hani Ahmet Bey Ömer'in biyolojik olarak babası ya. Müdür Bey de sağ olsun kendisi velisi olarak kabul etti Ahmet Bey'i. O yüzden de birlikte yarışıyorlar.
3 2 1 bitirişi, bu rapim iyi ve bitirici. Popüleriz gibi gibi, göremedin ki gibi gibi.
Anla artık belki de huzur bulur. Zaman dursun bir aslında oyun değil ki yaşamak.
Bütün kardeşleri ayırıyor.
Ömer ne yapacak? Kime el atsan onun kardeşine çarpıyor.
Statümü de, imkanlarımı da, parayı da, pulu da Asiye'ye tercih etmem ben.
Nüfus, familya fokus, aşiret paket olduk bir.
Oğlum, sen buradaysan baban niye orada? Herkes velisiyle yarışmıyor mu?
Sence anne? Sence?
Hani Ahmet Bey Ömer'in biyolojik olarak babası ya. Yani hatırlarsanız böyle bir gerçeklik vardı. Müdür Bey de sağ olsun kendisi velisi olarak kabul etti Ahmet Bey'i. O yüzden de birlikte yarışıyorlar.
Çaktı 90'a, parti yapsana. Çaktı 90'a, parti yapsana.
Evet Akif Bey, dikkatli ol. Ben sendeyim. Anca ensemi görürsün zaten Ahmetciğim. Onu da saçtan görebilirsen.
İşte bu, gel, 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 gel babana gel.
Koş!
Bakmam bir dakika bile kalmam.
Yürü be!
Sevene zulmederim, ezer geçerim. Senin yerinde
Akif! Enseyi göstereceğim, gel. Gel gel.
Gözyaşına bakmam.
Bütün kardeşleri ayırıyor.
Ömer ne yapacak? Kime el atsan onun kardeşine çarpar.
Yıktılar ya, kaldı yerde, kaldıramam.
Gel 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 babana gel.
Hala son bir sözüm var, dinlersin beni değil mi? Gitme buradan, sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Çözemedim valla çok enteresan.
Üstüne de yeni bir hayat kumbarası yazmışlar.
Köşesine
Ne demekse artık.
Sensiz bir hayat demek. Ayrılacağız bu evden, gideceğiz başka bir ev tutacağız abimle.
Sensiz, mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz artık ikimiz.
Alın size bensiz bir hayat.
Sevme beni, senin sevmelerine kalmadım, tutma elimi. Gecelerce içi içine ağlamadım.